Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımın çalındıktan sonra ilk videosunu izliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten acayip hüzünlüyüm arkadaşlar. Bu kanala ne zamandır video atamıyordum ve arkadaşlar bunun için çok üzülüyordum. Çünkü video çekmemek benim için acayip kötü bir şey arkadaşlar. Video çekmek benim için bir ilaç. Aslında arkadaşlar bugün sadece size kanalımın çalındığında neler olduğunu anlatmayacağım. Bugün arkadaşlar Adem ve Emirhan'a kanalı tekrardan çaldırdım diye şaka da yapacağız. O zaman videomuza geçelim arkadaşlar. Baya şaka dolu ve güzel bir video olacak bu video. O zaman şimdi ilk Adem'i şakalamakla başlayalım. Daha sonrasında Emirhan'ı şakalayacağız. Ondan sonrasında da arkadaşlar kanalımın nasıl çalındı, bu hackerlar bana ne mesajlar attı, onları göstereceğim. Ulan hackerlar oğlum, aldım lan kanalı, adam olacağınız lan. O zaman şimdi Adem'i arayalım. O zaman arıyorum arkadaşlar. Şimdi Adem şurada şöyle Adem cancığımız, hemen arıyoruz. Şimdi arkadaşlar numarasını da size göstermeden arıyorum arıyorum. Aa, çalıyor çalıyor çalıyor. Şöyle hoparlörü de aç. Alo Adem, çok kötü bir şey oldu.
He, ne oldu?
Adem çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu? Ne oldu? Fortnite hesabını mı kaybettin?
Oğlum bak hesap mesap Adem Adem ben tekrardan bir tane video çekecektim kahraman tamam mı? Bir tane daha başka bir şey indirdim bu sefer. Bir tane mod, çok güzel bir moddu. Adem gene virüs girdi bilgisayara.
Aaaa, kimse.
Evet oğlum, vallahi hesabın adını değiştirmişler lan. Ya oğlum Adem hızlı gel, bilgisayarın başına YouTube desteği yazmamız gerekiyor.
Allah. Bir dakika geleceğim. Geleceğim de bir dakika.
Ne yapıyorsun oğlum? Çok önemli, gel hadi.
Ya dur bir yatıyorum. Daha önemli. Bence de bir, bir saniye.
Adem sen beni ciddiye almıyor musun?
Almıyorum. Çünkü ikinci kez çal. Ben daha ne yapayım?
Oğlum kafayı mı yedin sen? Gene almamız lazım, ne yapalım?
Ay köpeğin mi?
Lan yardım etmeyeceksin mi?
Niye diye köpeğin mi?
Tamam Adem öyle olsun. Bundan sonra da gelme videolarıma.
<laughs> Salak ya. Kanalım kendi geliyor.
<laughs>
<laughs>
Adem, Adem şaka yaptım ben sana.
Salak biliyorum. Çok belli. Çok belli.
Çok mu belli? Arkadaşlar yemedi.
Şakası olmaz. Geliyorum.
Geliyor musun? Gel hadi. Arkadaşlar kapattım vallahi yüzüne. Adem'i aradık, trollemeye çalıştık ama maalesef beceremedik. Şimdi sıra Emirhan'da, bakalım arkadaşlar Emirhan'ı acaba zapt edebilecek miyiz? Acaba bana çok sinirlenecek mi? Acaba ne olacak? Adem birazcık sinirlendi ama çok değil. İlk başta bir şey falan dedi. Gelmiyorum lan falan dedi. Allah. Benim yatmam daha önemli falan dedi. Neyse bir Emirhan'ı arayalım bakalım arkadaşlar. Emirhan ne tepki verecek? İlk atılma garantili olabilir, şimdiden söylüyorum. Vallahi göreceğiz arkadaşlar, göreceğiz. Şimdi arkadaşlar Adem'e yaptığım şakayı şimdi Emirhan'a yapacağım. Adem sence nasıl tepki verir? Bence birazcık bana sinirlenebilir senin olduğu gibi. Bence sinirlenecek. Adem ne yapıyorsun? Ya ya görüyoruz arkadaşlar ne yapıyor? Ben arıyorum hemen şimdi. Vallahi çalıyor arkadaşlar, vallahi çalıyor, görüyorsunuz. Şimdi hadi bakalım. Çalıyor çalıyor ve Emirhan.
Ne oldu lan? Niye görüntülü arıyorsun?
Emirhan.
Sapık.
Lan oğlum Emirhan daha geçmesene, bir çok kötü bir şey oldu.
Sapık. Hı. <chuckles> Ne olur bak tahmin ettiğim şey olmasın.
Emirhan gülme. Gülme. Emirhan gülme.
Tamam bir dakika ne oldu?
Gülme. Aga ne oldu biliyor musun?
Tamam tamam ne oldu? Hı.
Hiç tahmin edemeyeceğim bir şey oldu. Tahmin edebilirsin belki. Ben ee, bir video için bir şey indirdim. Ve Emirhan bir daha kanal gitti şu an.
Bir daha mı?
Gitti. Harbiden bak, alınca kanalı var ya, YouTube'u bırakacağım.
Böyle bir karar aldım.
Ahmet.
Emirhan bir gülme, zaten sinirlerim çok bozuk şu an, bak sinirden gülüyorum.
Şaka mı? Şaka mısın? Şaka mısın?
Hayır, şaka falan değil Emirhan. Harbiden bak kafayı yemek üzereyim böyle. Artık böyle hackerlara var ya, artık böyle bir kanal kurtarma ustası falan olacağım yakında. Oh, bak vallahi çok sinirliyim şu anda. Var ya kafayı yiyeceğim he.
Mal mısın? Yani nasıl bir daha başarabildin ikinci kez çaldırmayı?
Oğlum gene Elon Musk'ın yayınını açmışlar bak. <laughs> Allah'ım. Durum çok kötü Emirhan.
Ahmet alırsın birka birkaç güne alırsın. Ya oğlum ben de köydeyim, mal mısın sen? Lan hadi bak ilkini anladım. Herkesin başına gelir. Benim de başıma geldi de. İkinci artık apayrı bir mallık gerektiriyor.
Se- seni kim çaldı?
Vistacrate.
Elon Musk mı açtılar yayını?
Konuşan benim yayınım mı?
He pardon.
Manyak mısın?
Oğlum o değil de D S K falan nasıl yazıyorduk ben? Emirhan!
<chuckles> Salak. Bana ne oğlum, Allah Allah, seni niye benden çıkartıyorsun?
Emirhan!
Allah'ım yarabbim, manyak mısın?
Abi ciddi bir şey konuşuyorum, gidiyorsun efekt açıyorsun.
Tamam bak hallederiz bak. Diğerini nasıl hallettiysek bu sefer de öyle hallederiz. Sen rahat ol. Rahat ol toprağım, hiçbir şey olmaz.
Allah'ım kafayı yiyeceğim ya.
Oğlum mail attın mı?
Yeter artık.
Bunlara mail at YouTube'a bir daha.
Attım attım oğlum. Bu sefer kırk sekiz saatte bir cevap veriyorlar.
E yani bir zahmet, adamların işi gücü yok, seninle mi uğraşacaklar?
Emirhan galiba ben bırakacağım ya YouTube'u. Emirhan!
Manyak manyak. Oğlum salak salak konuşma bu arada, şaka maka. Aptal mısın? Yani alırsın kanalını. O kadar üç yüz bin abonem var.
Ya Emirhan artık yok işte ya.
Manyak mısın? Ya sıfır, sıfırdan başlasan insanlar senin kanalını bile bilmeyecek. Yani ben ne kadar tanıtım yapsam da bilmezler.
He Emirhan.
Beynim durdu ya. Zaten yoldan geldim. Bir daha mı çaldırdın? Gerçekten ya bir daha mı ya?
Ya ama her şey video için, takipçilerim için.
Allah. Ya çekme o videoyu da çekmeyi ver. Ne videosu çekiyorsan onu da bırak ya. Ne çekecektin?
Emirhan. Emirhan ne çekecektim biliyor musun?
Hı.
Kahramansını hile açıp patlattım.
Ne diyorsun lan?
He yok yok şaka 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 yok yok.
Çekme oğlum öyle bir şey zaten. May manyağa bak.
Başka bir video çekecektim de işte bir tane mod varmış, Adem önerdi, bak Adem yüzünden he.
İndirme <chuckles> kardeşim.
Neyse. Emirhan.
Yapma kardeşim. Bak köydeyim ben de. Sakinlik, huzurun tadını çıkartıyorum Ahmet.
Ya bana ne?
Herkesten izole bir life. İzole bir hayat.
Emirhan.
Bak traktör geçiyor. Ne Emirhan Emirhan ismimi ezberliyorsun. Emirhan Emirhan Emirhan. He.
Emirhan.
Bak eve geçeyim şey yaparız.
Emirhan şaka.
Hallederiz. Ben şaka mıydı bu?
Şaka.
Ne?
Şaka şaka şaka.
<chuckles> Ne kadar komik.
Kızın fotoğrafı Dubai'de işte bizden birileri köye kaçırmıştır onu.
Ama Ahmet bir ara seni ekipten atmayı düşündüm mallığından dolayı. İyi ki şakaymış. Hayır bak bir düşünmedim değil. Biraz düşündüm.
Bu arada şu anda videodayım. Kime göndermek istiyorsan halana bile selam gönderebilirsin.
Buradan Adıyaman, Afyon, Ankara, Çanakkale, Çankırı, Çanakkale.
<laughs> Bu arada yanımda Adem var. A- Adem hoş geldin.
Ne lan bu, video mu çekiyorsun?
<laughs>
Bir de başlangıcı.
Neyse.
Emirhan, şimdi sana bir tane risk yapayım mı?
Hayır arkadaşlar.
Bir gözünü kapat. Gözünü kapat.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum.
Gözünü kapat, bir gözünü kapat.
Kapatıyorum.
<laughs> Ya arkadaşlar baktı son anda ya, of ya. Neyse, Emirhan'ı da bu şekilde trollemiş olduk. Benim çok o kadar gerizekalı olduğum artık inanmayın arkadaşlar. Ben çok zeki bir insanım.
Ya bir git be. Allah Allah, çok konuştun. Çok.
Evet arkadaşlar, Adem trollediğim için onu da kudurdu. Şimdi arkadaşlar çok güzel şeyler yapacağız. Evet arkadaşlar, Emirhan tepkisini de ölçtük. Şimdi bu dolandırıcıların bana ne mesajlar attığına bakacağız. Ulan Adem, sen bir şey içiyordun az önce, bir göster onu. Ne içiyorsun lan sen?
Bu.
Oğlum zararlı lan. At onu çöpe hemen, at at.
Hayır, atmayacağım.
At onu.
Tadını tadını yiyorum ben.
Neyse.
Tadı, tadı güzel.
Neyse arkadaşlar, kalp krizi geçirirse benden değil. Geçmiş olsun. Neyse. Ulan ne boş yapıyoruz biz. Evet arkadaşlar, bu dolandırıcılar var ya, kanalıma hacklediği zaman şöyle bir üzgün emoji atmışlar. Ee, size de burada izliyorsanız selam söylüyorum. Evet gerçekten selam söylemiyorum. Bakın arkadaşlar, Rus Rus burada Rus alfabesiyle bir şeyler bir şeyler yazıyorlar. Kalim o vandrey nokta gmail nokta com. Pu pu. Evet, üzgün emoji atmışlar arkadaşlar. Bir de yazmışlar ki how did you got scammed? Yani Adem, ben de biliyorum da.
Ho, nasıl?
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 Evet.
Kandırıldın?
Evet, nasıl kandırıldın yazmışlar Adem, ya da diye bir şey yok yani, öyle.
Ya da
Nasıl hacklendin gibi bir şey arkadaşlar. Ulan oğlum, insanların hayalleriyle oynamayın lan. Lan arkadaşlar, ben bu hileyi arkadaşlar neden indirdim? Hemen sizlere bir açıklamak istiyorum. Ben arkadaşlar e, videom için bir şey indirmem gerekiyordu arkadaşlar. Onu indirdim ve arkadaşlar bir sürü sitede vardı.
hangi video ama?
Ve Adem bana arkadaşlar bir tane site attı. Daha doğrusu YouTube videosu.
Hop dur bakalım. Dur bakalım bir dakika. Ben attım da kontrol etmeyen sensin.
Evet evet benim. Ya hata bende yani arkadaşlar.
Kontrol etmeyen sensin.
Şimdi Adem attı, sonra ben girdim arkadaşlar, kontrol etmedim, neden olduğunu bilmiyorum. Etmedim işte. Sonra arkadaşlar gittim indirdim bunu sırf videoyu çekebilmek için. Bunu da video için yaptım yani. Evet, sonrasında biz Adem'le G T A oynuyorduk, bir arkadaşımız daha vardı ve iki saat sonra ben kanalıma girmeye çalıştım. Bir analizlere falan bakayım dedim ve sonra ne oldu derseniz iki saat önce şifreniz değiştirildi yazdı. Ulan zaten akşam oluyordu arkadaşlar, zaten uyuyacaktım mis gibi. Vallahi arkadaşlar sonra ben bir panik oldum birazcık.
Maalesef.
Ağlamaya falan başladım. Böyle arkadaşlar yani bayağı böyle hani kafayı yiyecektim yani harbiden.
Bir şey soracağım.
Bayağı böyle stres oldum. Buyurun Adem.
O hileyi ne için indirdin?
Ya kardeşim video için ya, Allah Allah.
Hay ne, ne videosuydu?
Kardeşim video. Boş ver sen ya, video için işte.
Neyse tamam neyse. Neyse bakacağız ona.
İşte sonra arkadaşlar girdi virüs bilgisayarıma. Sonra işte bir baktım şifreler değiştirilmiş. Sonra arkadaşlar Hesap kurtarma, e-postaları değiştirilmiş. Sonra arkadaşlar üç tane telefon eklemişler. üç tane, sırf ben hesaba giremeyeyim diye. üç tane telefon kodlayıcı falan istiyordu. Sonra biz YouTube arkadaşlar destek maili attık. Sonra bunu Adem'in bilgisayarından yaptığımız için arkadaşlar YouTube benim olduğumu doğrulayamadı. Sonra arkadaşlar YouTube'un bir tane yapay zekası varmış. Biz ona yazdık. Sonra arkadaşlar oradan bir ilerlemeye falan başladık. Sonra arkadaşlar bu bayağı bir geçti yani. Bir hafta oldu falan. İşte Instagram'a hikaye falan atmıştım ben. Arkadaşlar dört yüz takipçim falan vardı kanalım çalındığında. Ve o şu anda bin üç yüz oldu. Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Ben beş bin.
Aa çok çoksun ya.
Tabii ki oğlum, senden senden çok daha iyiyim.
Seni seni seni. Neyse. Ya yürü git lan. Neyse öyle işte arkadaşlar. dört yüzden bin üç yüz takipçiye kadar çıktı yani. Hikaye ata ata falan. Sonra delirdiğim hakkında bir video atmıştım. Instagram'da da aşağıda açıklamalar kısmına ulaşabilirsiniz bu arada. Yani olaylar böyle oldu. Sonra arkadaşlar ikinci haftaya geldik. Ben bir böyle artık çöktüm ya. Dedim herhalde gelmeyecek artık, bitti dedim. İkinci kanala video atmaya başladım arkadaşlar. Sonra işte kanal bir geldi arkadaşlar. Arkadaşım bana, bir tane arkadaşım yazdı. Kanalın fotoğrafını attı. Ben dedim herhalde şaka yapıyorlar. Kalbim bir hızlanmaya başladı. Sonra YouTube'a bir girdim. Ahmet Minecraft yazdım. Ve evet, kanal açılmıştı. Ve Adem de e-postaya girebiliyordu. Yani ben bilgisayarımda virüs olduğu için girmemiştim ama Adem girebiliyordu. Böyleydi arkadaşlar işte. Vallahi böyle de bir anımız olmuş oldu beraber. Kanalımız da çalındı be. Vay be. Sonra da arkadaşlar bu hayvanatlar böyle yayın açmaya başladı işte arkadaşlar, ne bileyim Tesla'dır, kriptodur, böyle yayınlar açmaya başladı. Tabi biz de bir şey yapamadık arkadaşlar. Siz de bu yayınlar kripto dolandırıcı olduğu için yayını şikayet ettiniz.
Aynen.
Ve arkadaşlar kanal kapandı. Evet, şikayet etmeseniz büyük ihtimal kapanmayacaktı.
Bu arada YouTube onu bulmuş ha. Şikayet edilmemiş, YouTube bulmuş onu.
Nasıl bulmuş? Wow. Wow wow.
YouTube fark etmiş.
Neyse arkadaşlar, gereksiz info. Bakın gönüllü kaldırdı diyor. Şartlar ve politikalar. İşte arkadaşlar böyle kripto yayını açmışlar böyle işte hesabımda. Sonra arkadaşlar bunda kalmamışlar, Instagram'a da erişmişler. Sonra ben işte şifreyi değiştirdim. Sonra Roblox'uma girmişler, Robux'umu harcamışlar. Yani her şeyi almışlar. Büyük ihtimal kendilerine attılar Robux'u.
Ah be.
Bir tane kıyafet almışlar. Çok kötü yani. Ama bundan da sıyrılmaya başardık. L F L N ailesi ve C T N ailesi ölmez.
Artık L F N'sin sen.
Bu savaş bitmez. Ve şu anda arkadaşlar kanalımız, evet, burada üç yüz elli üç bin abone, iki yüz doksan dokuz video, bu video ile beraber üç yüz video. Ve evet arkadaşlar bu şekilde çok güzel bir,
iki yüz doksan dokuzuncu videoda gitti ya adam.
üç yüzüncü videoyu çekerken gitti daha doğrusu.
Ulan harbiden arkadaşlar üç yüzüncü videoyu çekemedik. Vallahi arkadaşlar öyle.
Maalesef.
Ulan canım ben, canım canım kanalım. Vallahi arkadaşlar videolarımı özledim ya. Videolarımı açıp izlemeyi özledim. Acaba arkadaşlar şimdi kendi videomu açsam kendi videomdan telif yer miyim? Yer mi bilmiyorum da. Yemem herhalde. Neyse arkadaşlar vallahi açmıyorum ya.
Yok.
Bakın arkadaşlar hatta topluluğa biz atmıştık. Buraya mı atmıştık? Yok, buraya değil, buraya değil. İkinci kanalımın topluluğunu arkadaşlar yazmıştık ki arkadaşlar sakın tıklamayın falan filan. Arkadaşlar kanalımı kurtarın, ne zaman videomu atacağımı e, söylemek için arkadaşlar Instagram hesabımdan duyuruyorum, böyle takip edin falan demiştim burada. Evet, önemli. Ünlem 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 ünlem. Ana kanalım çalındı ve şu anda sahte benim kontrolümün dışında yayınlar açılıyor. Lütfen bu yayındaki Q R'ları, kodları okutmayın. Ya da linklere tıklamayın. Bunu Adem yazmıştı. Adem eline koluna yağlık, sağlık.
Tabii ki tabii ki tabii ki tabii ki.
Evet, bu da yan kanalım arkadaşlar. Abone olabilirsiniz. yetmiş dokuz bin abone olmuş. Evet, bu kadardı. Şimdi arkadaşlar Furkan'ı arayacağız. Vallahi aradım. Adem aradım.
Bekleyelim. Ne, ne cevap verecek?
Furkan. Furkan.
He? He?
Ben kanalı bir daha çaldırdım he.
Oğlum sen enayi adamsın lan.
Furkan, çok ciddiyim he.
He? Onu nasıl çaldırdın, mal mısın?
La oğlum harbi diyorum. Lan gittim bak kahraman arasında bak işte bir şeyler yapacaktım. Bir tane mod vardı, Adem attı. Salak Adem.
He?
İndirdim. Geri zekalı virüslü mod atmış.
Oğlum o Adem, o Adem'i var ya, bekle ben bir o Adem'le bir hesaplaşayım. Ben o Adem'le hesaplaşayım.
Na, na ha, Furkan.
He?
Şakaydı he.
Arıyor arıyor. Arıyor.
Allah Allah.
<laughs> Ya.
Sen ciddi misin?
Allah Allah, ciddiyim Furkan, bu arada videodasın he.
Oo, tamamdır. Arkadaşlara bir sürpriz yapabilir miyim?
Evet arkadaşlar, bu da Furkan'ın yüzü. Şaka tabii ki de. Aç Furkan, açmaz mısın yüzünü bu arada?
Ne? Açmayacağım.
A açmaz mısın izleyiciler için?
Hemen açıyorum. Üç, iki,
<laughs> Bu arada arkadaşlar bize bile göster... Evet kapadı arkadaşlar. Bize bile göstermedi yüzünü Furkan. Evet, Furkan da böyle bir arkadaşımız işte. Kaç yıldır arkadaşız, yüzünü daha göstermedi. Yüzünü bile bilmiyoruz. Öyle. Şimdi arkadaşlar bir de Emir'i arayalım. Herkese dadanıyoruz vallahi arkadaşlar. Canımız sıkıldı. Canımız sıkılınca agalarla ben. <laughs> Neyse. Emir.
Alo. Ha?
Oğlum senin sesin böyle miymiş telefonda?
Evet. İstersen bilgisayardan gel.
Yok yok, gelme oğlum, gelme. Emir, kanalım çalındı benim he.
Ha.
Tekrar çalındı.
Oğlum sen ciddi misin?
Yok değilim tabi, ciddiyim oğlum. Bunun şakası mı olur?
Oğlum sen Ru- Ahmet bir iki üç mü koydun Ruhi Çenet gibi kanalın şifresini? Ne yaptın?
Lan nereden bildin?
Oğlum hemen giriyorum kanala şimdi. Ahmet bir iki üç. Evet.
Oğlum o değil de harbi çalmışlar, şifresini de değiştirmişler. Oğlum ben bıktım he. Bırakacağım YouTube'u.
Ya oğlum alırsın Nereye bir şey olmaz.
Emir kanalını bana geri verir misin? Sen senin kanalını bana verir misin? bin aboneli.
Oğlum yani iki bin abonelik kanalı ne yapacaksın ki sen?
Bu arada Emir, ne yapıyorsun?
Heh. İyi, sen ne yapıyorsun?
<laughs> Emir kanalım çalındı diyorum hala ne yapıyorsun diyorsun ya? Allah Allah.
Ya oğlum niye çaldırıyorsun kanalı?
Bu arada Emir, şaka yaptım, kanal falan çalınmadı.
He?
Abone oldun mu? Son videoya like attın mı?
Oo, ciddi misin sen?
Yo, atmadım ki video.
Abi,
Adem ne yapıyorsun Adem? Bir dakika Emir, ben sana oradan arayacağım. Adem ne yapıyorsun? Adem ne yapıyorsun? Arkadaşlar Adem böyle yaptı. Bu ne demek? Yardım demek. A, sen ben yardım istiyorum.
Ben de kurtarmıyorum.
He, çok komik. Neyse arkadaşlar, valla bu videoda böyle oldu. Like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bu da böyle bir açıklama videosuydu arkadaşlar. Bu kanaldan bundan sonra kahramansı sana bağır dedim mi? Ne oluyor sana? Arkadaşlar delirdi bu çocuk, neyse. Adem'e yardım arkadaşlar. Her like bir T L Adem'e yardım. Böyle. Neyse arkadaşlar, valla o zaman bu videomuzu burada sonuna geliyoruz. Bu videodan, bu kanaldan bir sürü video gelecek. Bundan sonra izlemeyi, kaçırmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.